Merhaba çocuklar. Bugün Pepee'nin çantasının içindekilere bakacağız. Acaba içinde neler var? Aç bakalım Pepee çantanı.
Açıyorum. İlk olarak bir adet stetoskop.
Bu stetoskop değil bu. Mikroskop.
Aa!
Yanlış söyledin. Peki bununla neler yapılır onu biliyor musun?
Bununla küçük şeylere bakılır.
Gözle göremediğimiz şeylere bakıyoruz değil mi?
Doğru.
Peki hiç hatırlıyor musun okulda hangi derste işlemiş olabiliriz bu mikroskobu?
Hmm, fen olabilir mi?
Doğru cevap. O zaman mikroskobu şöyle bir kenara koyalım ve bakalım çantamızın içinde başka neler neler var. Çıkar bakalım Pepee.
Şimdi de bir kitabımız var.
Yaprak Böceği Yami. Hikayelerle dini değerler. Hmm, çok güzel bir kitap bu.
Evet.
Okumaya başladın mı peki?
Evet, çok güzel.
Kaçıncı sayfadasın?
Hmm, beşinci sayfada kalmıştım en son.
Aferin. O zaman kitabını şöyle kenara koyalım ve bakalım başka neler çıkacak çantadan.
Bir adet iğnemiz var.
Bu iğne de, bu gerçek iğne değil değil mi Pepee?
Hmm, değil, bu bir oyuncak sadece.
Evet, bu bir oyuncak çünkü gerçek olsaydı çocuklar için çok tehlikeli.
Here we go!
O zaman bu oyuncağımızı da kenara koyuyoruz ve bakalım ne çıkacak.
Bakalım nelerimiz varmış. Bir adet ayıcığımız var.
E, bir oyuncak ayıcığımız, üzerinde de Duracell yazıyor. Peki Duracell neyin markasıydı Pepee?
Hmm, oyuncaklarımızı çalıştıran pilin mi?
Doğru cevap. Ve hız kesmeden çantamıza bakmaya devam ediyoruz.
Ve şimdi de bir termometre.
Bu bir gitar görünümlü termometre. Peki odanın sıcaklığı kaç derece görebiliyor musun?
Hmm, bakıyorum. yirmi iki derece yazıyor galiba.
Evet, hemen hemen odanın sıcaklığı yirmi iki derece. Gayet de uygun. Derecemizi de kenara koyalım. Bakalım başka neler var çantamızda.
Bir adet maskemiz var.
Evet, şu zamanlarda olmazsa olmaz herkesin taktığı mecbur olan bir maske.
Maske.
Sen de takıyor musun peki maskeni Pepee?
Takıyorum.
Ne zamanlar maske takıyorsun peki? Hangi zamanlarda?
Dışarı çıkmam gerektiği zaman, markete gittiğimde, okula gittiğimde, arkadaşlarımın yanına gittiğimde takıyorum.
Kısacası kalabalık olan yerlerde maskemizi takıyoruz değil mi?
Evet.
Aferin Pepee'ye o zaman bir alkış gelsin.
Ve şimdi bir adet
Ah! Bu, bu televizyon kumandasının senin çantanın içinde ne işi var Pepee?
kumanda. Bilmiyorum ki.
<laughs> Yanlışlıkla girmiş olabilir mi?
Galiba.
Bunu biz bence babaya verelim. Herhalde içeride sinirleniyordur şimdi kumanda nerede diye.
Doğru.
E bakalım çantamızdan neler çıkacak?
Ve son olarak bir tane ördeğimiz var.
Bu sadece bir ördek değil Pepee. Biraz düşün bakalım bu ne olabilir? İncele bakayım şöyle bir.
Hmm.
Bunun bir görevi var. Sadece bir ördek değil bu. Kafa tarafına bak, kafa tarafına.
Bu aynı zamanda bir tuzluk.
Doğru bildim Pepee. Evet, gördüğün gibi bak gösterelim.
Ördek görünümlü bir tuzlukmuş bu.
Evet, bunu da kime verelim? Tuzluğu kim kullanır daha çok?
Annemiz.
Evet, onu da mutfağa götürelim. Evet, Pepee'nin çantasının içinde bunlar vardı arkadaşlar. Evet Pepee, neler söylemek istersin son olarak?
Videomuzu beğenip abone olup paylaşmayı unutmayın.
O zaman görüşmek üzere Pepee. Bay bay.
Bay bay.